Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta kurulu firma, atık kumaşları geri dönüşümle ham madde haline getirerek ülke ekonomisine kazandırıyor.
Biz e, atıklarımızı, e, tekstil atıklarını geri dönüştürecek şekilde bir e, makine altyapısı yatırımı yaptık. E, bu şekilde yaklaşık yıllık e, on bir bin tona yakın e, atığı tekrar e, tekstile üretime kazandırıyoruz. Bu da bunun karşılığı olan e, doğal ham maddeyi, orijinal e, ham maddeyi tüketmememiz anlamına geliyor. Tabi bunu tüketmeyince otomatikman bu ham maddenin üretilmesinde kullanılan veya tüketilen e, karbondioksit emisyonu veya su e, veya kimyasal, bunların hiçbir tanesi kullanılmamış oluyor. Bunlar da dünyanın bir faydası olmuş oluyor. E, biz bu anlamda e, bir e, öncülük yaptığımızı söyleyebiliriz. Denim kumaş atıkları e, bahsettiğiniz gibi çok büyük bir yekün teşkil ediyor. Çünkü bu nereden ileri geliyor? Denim çok popüler bir e, ürün ve Türkiye'de üretimi bir hayli e, fazla olan bir ürün. Dolayısıyla hem e, üretim aşamasında hem de daha sonra kullanıldıktan sonra büyük bir e, atık durumu söz konusu. Buradan çok büyük geri dönüşümler elde edilebilir. Çünkü denimde kullanılan e, ana ham madde pamuk. E, pamuğu geri dönüştürmek e, şu anda bizim de ana hedefimiz. E, çünkü su tüketimi biraz fazla olduğu için. E, burada e, biz çok güzel bir başarımız söz konusu. Biz e, yaklaşık e, dört yıl önce dünyadaki ilk yüzde yüz geri dönüştürülmüş atıktan meydana gelen e, denim kumaşı ürettik. Dünya pazarında ilk kez yüzde yüz geri dönüştürülmüş elyaflardan oluşan bir e, koleksiyon çıkardı. Bu kumaşlar, bu koleksiyonlar tamamen Kipaş kumaşlarıyla Türkiye'de üretilen kumaşlardan meydana geldi. E, bu bizim açımızdan sektörde bir ilkti ve e, dünyada gerçekten başarılı oldu ve hala da bu gruptan, bu koleksiyondan talepler devam ediyor. Dünyadaki tüm markaların şu andaki gündeminde sürdürülebilir ekonomiye destek olmak var. Bu anlamda önemli yaptırımlar söz konusu. Dolayısıyla hepsinin de gündeminde, takviminde geri dönüştürülmüş elyafları kullanmak yer alıyor. Biz de onların partneri olaraktan bu projelere yer veriyoruz. Bu şekilde olunca hem daha organizeli bir atık geri toplama meydana geliyor hem de daha sonuca dönük işler yapmış oluyorsunuz. Biz o markalarla işbirliği halinde bunları geliştiriyoruz.
Bizim e, halihazırdaki ana pazarımız Avrupa. Avrupa'daki birçok ülkeye biz bunları ihraç ediyoruz. E, bu ülkelerin konfeksiyon firmaları genellikle Kuzey Afrika'da veyahut da e, Asya'da, yakın Asya taraflarında oralara hep ihracatımız söz konusu. E, Amerika'ya da aynı zamanda ihracat yapıyoruz ama da o kadar fazla değil. Dünyada geri dönüştürülmüş atıklardan ürettiğimiz iplikleri ve kumaşları yaklaşık yirmi ülkeye ihraç ediyoruz.
Kadınlar olarak günlük tonlarca e, geri dönüşümlerini ekonomiye kazandırmaya çalışıyoruz. Bu firmada çalıştığımız için çok gururluyum. Geri dönüşümde bu burada çalıştığımızdan bu yana ne kadar geri dönüşümün çevreye faydalı olduğunu farkına vararak önemli olduğunu anladık ve kırk kadın burada çalışmaktan çok gurur duyuyoruz.